Hocam geçen hafta süresiz nafaka mağdurları Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştirdiler.
Evet.
Kardeşlerimiz soruyorlar, hocamızın bu konu hakkındaki görüşü nasıldır diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Görüşümüzü zaten seneler önceden Hakkani Bakış sayfasından insanlara ulaştırmıştık. Bizim görüşümüz değil, biz görüş dediğimiz yani fikir ve ana esas İslam'dır.
Evet.
İslam'ın görüşü, İslam'ın bu konudaki kararı nedir? Orası önemli. İslam bu noktadaki kararı kadının evlendiği zaman aldığı mihir var. Onu almadıysa sonradan onun ödenmesi var. Boşanma müddeti öyle bir anda olmuyor zaten boşanma İslam'a göre. Üç temizlik müddetinde, yani üç takriben dört aya mukabil bir vakit oluyor.
Evet.
O aralarda ara ara hanımını sünnet üzeri boşamak öyle oluyor. Ara bir kere boşuyor, sonra bir ay bekliyor, sonra tekrar boşuyor, sonra bir ay bir tekrar boşuyor. Bu aradaki o müddetin de bakımı yine erkekte oluyor. Ondan sonra ayrıldık, ayrıldıklarında eğer çocukları varsa babasının mükellefiyeti çocukların yiyeceğini içeceğini ödemek. Onun haricinde bir nafaka ödemek mecburiyetinde asla değil. Ee, İslam'ın hükmü bunun üzerine. Ana esas budur. İslam'ın her hükmü bize huzur getirir, refah getirir, mutluluk getirir. Bunun haricinde ne gibi hüküm çıkartılıyorsa bu başta pembe gibi gözükse, pembe hayallere bürünse de çıkartanlar veyahut da bulanlar neticesinde rezillik doğacaktır yani. Beter olacaktır. İnsana fayda sağlamayacaktır. Bu da öyle oluyor. İşte bir şeyler çıkartıyorlar mesela. İlk etapta o bir kesim çok güzel, çok güzel oldu diyor. Sonra tabii o kesim kendini düşünürken sonra kadın mesela diyelim kocasından ayrılmış. Oh ne güzel bana para geliyor. Nafaka bağlandı bana. Tamam mı? Bunu çok mutlu olarak görüyor. Sonra aynı kadının kendi oğulları <laughs> aynı mağduriyete düşüyorlar. Bu sefer bir kızla uğraşıyor, uğraşıyor.
Evet.
Yüksek bir meblağda borçların altına giriyor ki bu zamanın düğünleri tamamen şeytana hizmet ediyor. Açık ve net söyleyelim yani. Çünkü İslam'da böyle bir düğün yok yani. Bir sürü gücünün yetmediği masrafın altına gir. Onun altında senelerce ezil. E zaten birbirleriyle yeni tanışıyor bu insanlar. Birbirine alışmak için bir sabır kuvvetine sahip olması lazım. E o sabır kuvvetini zaten borçlar, harçlar, şunlar bunlar derken orada yitiriyor gücünü insan. E ondan sonra birbirleriyle kavgalı, dövüştü. Bakıyorsun bir ay, altı ay, bir sene sonra ayrılma cereyan ediyor. Onun sonrasında da adam zaten bir sürü borç yaptı, hanımı almıştı. Hanım da ondan sonra bir şikayetçi oldu. Hele hele o kavga ve tartışma döneminde yanlışlık yapıp da bir tane vurduysa hanımına da tamam bitti adamın işi zaten ondan sonra.
Evet.
Hem içeride yatar hem dışarı çıksa borçlu olur, hanımına para ödemesi lazım. O parayı ödemezse çocuğunu göstermezler ona vesaire vesaire. Bunun gibi yani şeyler. Kanunlar, kurallar bunlar bize huzur getirmiyor. Bunları tabii çık- çıktığı zaman ilk etapta kadınlar daha henüz çoluk çocuk sahibi değil. Kendine çok iyi görüyor. Oh, hemen kabulleniyor. Alalım bunu, çok iyi olalım. Sonra gel zaman git zaman devran dönüyor. Tabii bu sefer kendi oğlu gidiyor bir kızla evleniyor. <laughs> Kız da onun yaptığından on kat daha beterini yapıyor yani kendi oğluna.
Evet.
O kararı çıktı diye çok sevinmiştin ama o sevinç, o huzur değildi. O sevinç, o sana getiren gelen sevinç var ya, o dünyalık bir sevinçti. Huzur getirmedi. Senden sonra senin oğullarına, senin kardeşlerine aynı şey yapıldığı zaman o vakit anlayacaksın bunun yanlış olduğunu. Neticede şuraya pür dikkat kesilmemiz lazım ki bizim yaratıcımız Allah Subhanahu ve Teala'dır. Allahu Teala bir konuda hüküm verdiyse onun üstüne kimse hüküm veremez yani. O hükmün peşine giden bir hüküm verilirse büyük bir yanlış. O hükmün peşine gidilirse büyük bir yanlış. Bu yanlışlar doğru ele getirmez. Bu yanlışlar insanı huzur ele getirmez. Onun için biz zaten bundan belki üç sene, belki dört sene önce bunun sohbetini yaptık. İslam'da nafaka yoktur. İster hoşlarına gitsin, ister gitmesin. Nafaka diye bir şey yok. Sadece tayin edilen mihir var. O ödenir. Ve de dediğimiz gibi boşanma dönemi üç ay dört ay sürüyor. O dönemde kadının ihtiyacını, kalacağı yeri karşılamak kocanın vazifesidir. Ondan sonra eğer çocukları varsa o çocukların giyeceğini ve yiyeceğini temin etmek yine babanın vazifesidir. Bu yapar. Ama kadın boşandıktan sonra kocasından bir şey, bunların haricinde bir şey istemeye hakkı yoktur. Aa, adam yapıyordur, ben sana bir ev alacağım. Ona kimse itiraz etmez. Sadaka, adam verdi bir, kendi gönlünden verdi bir sadakadır bu yani. İkramdır, hediyedir. E ona kimse karışmaz. Ama mecburiyet koşmaz kimse yani. İslam koşmaz. Onun için yani böyle bir yürüyüş yapıyorlarsa İslam'ın hukukunu öğrensinler. O hukuka göre yapsınlar bir yürüyüşünü. Yani o da hani adaleti elde edeceğiz diye de başka bir taraftan hani ifratın karşısında duruyoruz diye tefrite de gitmeden tam orta yollu bir yoldan, İslam'ın yolundan gidelim ve isteklerimizi dile getirelim. Devletimiz de bizi dinlesin. Müslümanız, Müslüman devletiz. Her gittiğimiz yerde mesela Kur'an-ı Kerim okumak şiarımız oldu. Öyle değil mi? Cumhur Reisimiz her gittiği yerde Kur'an-ı Kerim okuyor. E, o Kur'an-ı Kerim'in hükmünü bu millet istiyorsa buna da kulak vermek lazım. O zaman o hükmü burada icra etmek lazım yani. altı yüz elli senelik bir dev imparatorluğa sahip, sahip olan ecdadımız o ahkam ile o kural ile hükmettiler. Gayet de güzel hükmettiler yani. Onun için ne aşağılandılar ne alçaldılar. Şeref üzerine şeref buldular yani. Ne vakit o hükümlerden geri gelmeye başlayınca İzzetimiz de, heybetimiz de üzerimizden kalktı. Onun için yürüyüş yapanlar güzel bir şekilde karar vermişler. Yürüyüş yapsınlar, hiç sorun yok. Fakat bu yürüyüşlerini tabii ki usulünce, İslam'ın istediği uslu, usule göre yapıp o usule göre meramlarını bildirsinler. Doğru yapmış olsunlar. Allah'ın izniyle sevap kazanmış olurlar. Doğru şekilde yapmış olsunlar ki düşmana da çanak tutmasınlar yani. Bu da önemli.
Evet.
Yani bir doğruyu yapacağız da arkamızda her alkışlayana da bakıp onlara göre hareket edecek de değiliz. Burada dikkat etmek lazım yani. Bir doğruyu dile getirmek için bakıyorsunuz Amerika sizi destekliyor. Bakıyorsunuz Avrupa sizi destekliyor. Burada bir sıkıntı var o zaman. Bu sıkıntı var. Evet, doğru söylüyor olabilirsin ama doğru şekilde söylemiyordursundur. Devleti yıpratacak bir şekilde yürüyorsundur. E, bu da düşmanın hoşuna gider. Bu şekilde de olsun istemeyiz tabii ki. Usulünce, uslubunca hakkı dile getirmek Müslümanın vazifesidir. Dile getirelim inşallah. Hidayet Allah'tan.